Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Terraria Mobile Türkçe yama yaptım. Onu nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Siz videoyu beğenirken ben de hemen olayımıza geçeyim. Şimdi abi bunu telefon üzerinden yapacağız. TL Pro uygulaması var ya. Onunla Terraria oyununa yamayı yükleyeceğiz. Eğer ki bu videoya 100 beğeni gelirse, yani istediğinizi belli ederseniz TL Pro'yu aradan devreden çıkartıp daha stabil ve ücretsiz bir şekilde yüklenecek bir sistem kurabilirim ben. Onu siz belirtirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan direkt başlayalım abi. Şimdi telefonun görüntüsünü yan tarafa bir yere koyarım ben. Kaydımı başlattım. Videonun altındaki açıklama kısmında bulunan linkten yamayı indireceksiniz abi. Telefon üzerinde indireceksiniz. Sonrasında TL Pro'yu açıyoruz reisler. Buradan diğer kısmına gelip içe aktar bölümü var ya, ona tıklıyoruz. Burada paketler kısmı var. Paketlere tıkladık. Buradan indirdiğimiz dosya şu. Karışık karman çorman sayılar var ya, o. Onu yüklediğimizde paket Türkçe Mehmet Arı yüklendi diye bir uyarı verdi. Buradan geri diyoruz. Kaynaklar kısmına geldik. Çeviriler bölümüne giriyoruz. Burada Türkçe Mehmet Arı diye geldi. Yandaki artı ikonuna tıklıyoruz abi. Şu anda yamamız aktif. Buradan şöyle bakabilirsiniz. Mehmet Arı diye yazıyor zaten. Paketi direkt telefonunuzda kaydedebilirsiniz. Veya silebilirsiniz. Burada işimiz bitti. Şimdi yamamız aktif. Geri dedim. Buradan başlat bölüm var ya. Başlata geldim. Terraria'yı başlat diyeceğiz. Direkt olarak TL Pro'dan çıkıp oyunu başlatırsanız çalışmaz. Buradan ekranımı yan çevirdim. Şöyle göstereyim size de. Şu anda İngilizce. Setting kısmına giriyoruz abi. Aşağı dönüyoruz. Buradan İngilizce'ye açtım. İngilizceye bir tane tıkladım. Gördüğünüz gibi İngilizceye bir kere tıkladığınızda oyun tamamen Türkçe oldu abi. Bu şekilde devam edebilirsiniz. İşte menüleri göstereyim ben size. Şu şekilde ses. Geri diyelim. Tek oyunculu. Türkçe Mehmet Arı diye altta yazıyor zaten. Play dedik. Bu şekilde yüklendi abi. Ya bunun menüsü falan nerede tam? Nasıl bir oyun anlamadım. Chat var herhalde. Bir şeyler bize saldırıyordu. Ben bir şu şekilde olay başlat. Start tut. Bura herhalde hile menüsü şurası. Çünkü sonsuz büyü gücü falan yazıyor. Ve bu otomatik gidecek mi böyle?
Ha, ağaç kesiyor. Nasıl bir oyun abi? Abi içeri çekeyim abi. O ne lan şu ipteki? Ha, geliyor manyak. 6 tane bakır verdi. Jel verdi. Jel neyse. Tavşan geliyor. Ana tavşan da gitti lan. Birini ne? Hadi. Lan. 58 bakır verdi. Güzel. Ya böyle bir oyun. Ne tam sevmedim ben de. <laughs> Seveni vardır muhakkak. Ya bu şekilde Türkçe yapabilirsiniz dostlar. Çıkalım oyundan. Cart. Geldim TL Pro'ya tekrardan. Dediğim gibi buradan Mehmet Arı diye çıktı zaten. Bunu tekrardan bu şekilde indirirse artıya basarsanız Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz dostlar. Umarım beğenmiş ve değerli bulmuşsunuzdur. Beğendiyseniz takdirde beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkında görüşlerinizi de yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.